Sayın basın mensupları, değerli Isparta halkı. Isparta İnternet Gazetecileri Cemiyeti olarak Isparta'da ve ülkemizde basın özgürlüğü, dijital gazetecilik, genç gazetecilerin haklarının korunması ve medya tekelleşmesi konusunda endişelerimizi dile getirmek istiyoruz. Basın özgürlüğü demokratik toplumların temel taşlarından biridir. Gazetecilerin özgürce çalışabilmesi ve haberleri tarafsızlıkla sunabilmesi demokrasinin sağlıklı bir şekilde işleyebilmesi için gereklidir. Ancak son yıllarda basın özgürlüğüne yönelik tehditler artmış, gazetecilere yönelik baskılar ve sansürler sıklaşmıştır. Biz Isparta İnternet Gazetecileri Cemiyeti olarak basın özgürlüğünün savunucusu ve koruyucusu olmaya devam edeceğiz. Dijital gazetecilik geleneksel medya ile birlikte büyümeye devam ediyor. İnternet ve sosyal medya bilgiye erişimi kolaylaştırıyor ve haberlerin hızla yayılmasını sağlıyor. Bu dönüşümün parçası olarak dijital gazetecilik alanında da yeni fırsatlar ortaya çıkıyor. Genç gazetecilere dijital gazetecilik konusunda yeteneklerini geliştirmesi ve sektöre katkı sağlaması açısından destek ve eğitim sağlanmalıdır. Genç gazetecilerin sektöre kazandırılması medya sektörünün geleceği için kritik öneme sahiptir. Genç gazeteciler sektöre taze bakış açısı ve enerji getirecektir. Bu nedenle onların eğitilmesi, desteklenmesi ve sektöre kazandırılması gereklidir. Genç gazetecilerin haklarının korunması ve adil çalışma koşullarının sağlanması sektörün sürdürülebilirliği için önemlidir. Medya tekelleşmesi demokratik bir toplumun önündeki engellerden biridir. Medya sahiyeti ve çeşitliliğin korunması farklı seslerin duyurulmasını ve kamuoyunun bilgilendirilmesini sağlar. Medya kuruluşlarının tekelleşmesi bu çeşitliliği tehdit edebilir. Biz medya tekelleşmesine karşı durmaya ve medya sahiyetinin korunmasına kararlıyız. Isparta İnternet Gazetecileri Cemiyeti olarak basın özgürlüğünün korunmasına, dijital gazeteciliğin gelişimine ve genç gazetecilerin sektöre kazandırılmasına ve medya tekelleşmesinin önlenmesine olan bağlılığımızı buradan duyurmak istiyoruz. Bu bağlamda özellikle Isparta'nın gelişimi ve mahpus olduğu bu çarktan biraz olsun çıkması adına biz de genç insanlar olarak Isparta İnternet Gazeteciler Cemiyeti'ni kurduk. Isparta'nın ve beraberinde tüm Türkiye'nin kalkınmasını ve gerekirse uluslararası boyutta dahi tanınmasında öncül olmak adına bize destek vermek isteyen herkese kapılarımız sonuna kadar açıktır. Isparta'nın medya sahiyetini ve gazetecilerin haklarını koruma çabalarımızı sürdüreceğiz. Teşekkür ederiz.